Merhaba arkadaşlar. Şimdi N X C A M yirmi beş on iki versiyonunda göstereceğimiz yeni bir özellik Cloud Tool Manager'da Kennametal'deki takımları N X'e entegre etme özelliğinden bahsedeceğiz. Şimdi gelin isterseniz videoya geçelim. Geldiğimizde Cloud Tool Manager'a tekrardan Post Configurator'ın altından giriş yapıyoruz. Ya da aynı şekilde Retrieve Tool'dan. Burada bakın takımcıların, tedarikçilerin olduğu alanı seçtik ve Kennametal'i seçip e, buraya takımın seri numarasını girip böyle bir takımı görüntüleyebiliyorum. Ve bakın burada direkt Send to N X C A M demenizle birlikte de tabi burada Kennametal kısmına geldiğinizde kullanıcı adı ve şifrelerinizin Kennametal'de olması lazım ki e, giriş yapıp takımları indirebilin. E, burada bakın takım bilgileri karşımıza çıktı. Devir ilerleme seçenekleri buradan girilebiliyor veya bize bir öneri sunabiliyor. Malzemeyi seçip takımın malzemesini de seçip buradan bakın direkt OK demenizle birlikte de bunu N X'e gönderebiliyorsunuz. View Data deyip N X içerisinden de bunu görüntüleyebiliriz. Boyu, kesici boyu, bütün özellikleri karşımıza çıkar. Import to Library deyip veya Import to Send to deyip bunu N X'in içerisine bakın otomatik direkt olarak aktarabiliriz. Operasyonlarımız oluştu. Direkt Kennametal'in sitesinden takımımızı çekip kullanabiliyoruz. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.